Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazýlým Hocasý.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda HTML5 ile sürükle bırak işlemlerine değinmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde farklı olayları keşfetmeye çalışacağız. Ve bu sayede sürükle bırak işlemlerini adım adım inceleyeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve farklı olayları keşfetmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve şimdi zaman kaybetmeden sayfamızın orijinal haline bir göz atalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerine geçelim. Eğer ki arkadaşlar sayfamızı Opera ile birlikte görüntüler isek bu şekilde bir sayfa gelecektir. Ve gördüğünüz gibi sayfamızın içerisinde iki tane resim vardır. Ve önceki dersimizin içerisinde sürükle bırak işlemlerinin nasıl ifade edildiğini anlatmıştık. Ve önceki dersimizde Add Event Listener olarak bilinen bir tane de fonksiyonu incelemiştik. Ve bu dersimizin içerisinde sürükle bırak işlemlerinde kullanabileceğimiz tüm özellikleri inceleyeceğiz. Ve olayların nasıl ifade edildiğini öğrenmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, yazılım hocası resmi sürüklendiği anda sürükleme işlemi başladı diye bir mesaj çıkıyordu. Ve bu işlemi yapabilmek için de sürükleme işlemini yakaladık ve kullanıcıya gösterdik. Ve bu dersimizin içerisinde de arkadaşlar sürükleme işlemi başlandığında, bırakılacak yere gelindiğinde, bırakılacak yerden çıkıldığında ve bırakma işlemi tamamlandığında bu olayların nasıl yakalandığını öğreneceğiz. Ve sürükle bırak işlemleri için bir tane sayaç hazırlayacağız ve sürükleme işlemlerini burada ifade edeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına dönelim ve kodlama işlemlerine başlayalım. Önceki dersimizin içerisinde handle drag start olarak bir tane fonksiyon yazmıştık. Ve bu dersimizin içerisinde de yine farklı bir fonksiyon yazacağız ve sürükle bırak işlemlerini yine tespit edeceğiz. Ve burada arkadaşlar yine aynı şekilde init fonksiyonunun içerisinde farklı olayları yakalayacağız ve bunları yine mesaj ile birlikte kullanıcıya göstereceğiz. Ve burada arkadaşlar sürükleme işlemlerinin sayısını tespit edebilmek için bir tane değişken tanımlayalım. Ve bu değişkenimizin ismi de arkadaşlar event count olaraktan bilinsin. Ve buradaki sayacımız sayesinde arkadaşlar buradaki olayların sayısını tespit edeceğiz. Ve diyorum ki git ve bir tane de fonksiyon yaz. Ve bu fonksiyonumuzun ismi de arkadaşlar diyelim ki handle event olaraktan bilinsin.
Ve diyoruz ki arkadaşlar handle drag event olarak bir tane fonksiyon yazalım. Ve bu da içerisine arkadaşlar bir tane e elemanı alsın. Ve daha sonrasında da diyeceğiz ki arkadaşlar git ve bizim için buradaki olayları yakala ve yakalamış olduğun olayları yine kullanıcıya göster. Ve kullanıcıya bir bilgi gösterebilmek için diyeceğiz ki git ve status message olarak bilinen bir tane fonksiyon değerini çağır. Ve bunun içerisine de arkadaşlar yine bazı metin değerlerini yazalım ve buradaki durum çubuğunda işlemi gösterelim. Ve burada arkadaşlar genel bir işlem yapabilmek için diyorum ki git ve buradaki adet değerini göster. Ve buradaki göstermen gereken adet değerini yani sayısal değeri event counter ifadesinin içerisinden çağır. Ve bunun için arkadaşlar event counter değişkenini alıyor ve her arttırma işleminde de diyorum ki git ve bunu bir tane arttır. Ve bu sayede arkadaşlar her gösterişte bir tane değer artacaktır. Ve bu şekilde bir işlem yapmamızın ardından şimdi buradaki fonksiyonu yakalamaya çalışalım. Bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde diyorum ki git ve element fonksiyonunun içerisine yine aynı şekilde bir tane ID değeri yazdır. Yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki ID değerimiz yazılım hocası resmi olacaktır. Ve bunun arkadaşlar draggable özelliğinin açık olduğunu, yani sürükleme işlemine tabi tutulabileceğini yine buradan görebiliriz. Ve altında bulunan resme baktığımız zaman draggable özelliğinin false olduğunu, yani sürükleme işleminin yapılamayacağını yine bu özellikten öğrenebiliriz. Ve biz ilk önce arkadaşlar buradaki image 1 ID'sini yakalayacağız. Ve bunun için yine aynı şekilde diyoruz ki image 1 değerini yakala. Ve bunun ardından yine aynı diyoruz ki arkadaşlar git ve add event listener fonksiyonunu çalıştır. Ve bunun için yine aynı şekilde add event listener fonksiyonunu çalıştıralım. Ve yine içerisine diyeceğiz ki arkadaşlar bu defa sürükleme işlemini yine aynı şekilde tespit ettir. Ve burada arkadaşlar sürükleme işlemi için genel bir özellik yazacağız. Ve drag özelliği sayesinde tüm işlemleri burada öğreneceğiz. Yani sürükleme işlemlerinin tüm adımlarını saydıracağız. Ve bunun ardından diyorum ki saydırma işlemini yapabilmek için git ve önceden hazırladığım fonksiyonu çağır. Ve bu da arkadaşlar handle drag event olaraktan bir fonksiyon olacaktır. Ve yine aynı şekilde false değerini verelim ve işlemi bitirelim. Ve yaptığımız değişiklikleri kaydediyor ve tekrar Opera'yı yeniliyoruz. Ve burada arkadaşlar yazılım hocası resmini sürüklemeye başladığım anda gördüğünüz gibi bu adet değeri bizim için arttırılacaktır.
Ve ben herhangi bir sürükleme işlemi yapmasam dahi tuttuğum anda bu sayma işlemi devam edecektir. Ancak sürükleme işlemlerini hızlandırdığım takdirde arkadaşlar buradaki counter değerinin daha hızlı arttığını görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ben dursam dahi bu adım adım artıyor. Çünkü ben sürükleme işlemine şu anda devam ediyorum. Eğer ki arkadaşlar sürükleme işlemini tamamlayıp buradaki kod değerini bırakır isem gördüğünüz gibi sayma işlemi sonlandı. Çünkü buradaki event kaydetme işlemi sona erdi. Yine aynı şekilde sürükleme işlemine başladığım anda kaldığı yerden devam edecektir ve benim tanımlamış olduğum fonksiyonu çalıştıracaktır. Ve siz de istediğiniz takdirde bu sürükleme adımlarını bu şekilde tespit edebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar farklı bir olay değerine göz atalım. Ve bu defada diyorum ki arkadaşlar git ve drag end olarak değerlendirilen bir tane özellik değerini çalıştır. Ve bu sayede sürüklemenin adım değerlerini öğrenelim. Ve burada arkadaşlar drag end olarak bilinen bir tane özelliği kullanacağım. Ve tekrar yaptığım değişikliği kaydediyor ve tekrar Opera'yı yeniliyorum. Ve gördüğünüz gibi çalışmamız bizim için sıfırlandı. Tekrar buradaki resmi sürüklemeye başladığım anda sürükleme işlemi bırakıldı diye bir değer yazıyor. Ve sürükleme işlemini burada yapsam dahi buradaki fonksiyonu çalıştırmıyor. Ancak arkadaşlar buradaki bırakma işlemini yaptığım anda bizim için counter çalışacaktır ve buradaki arttırma işlemini yapacaktır. Yani ben her sürüklemenin sonrasında bu resmi bırakacağım ve her bırakma sonunda da bu adet artacaktır. Ve bu sayede arkadaşlar bizim için sürüklemenin bittiği manasına gelen bu fonksiyon değeri burada çalışacaktır. Ve siz de istediğiniz takdirde drag end ifadesini kullanabilir ve bu şekilde bir yapıyı işleyebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar farklı bir fonksiyon değerine göz atalım. Hatta arkadaşlar burada tüm adımları kaydedelim ve daha sonrasında da tekrar kullanabilelim. Ve şimdi de arkadaşlar yine kopyaladığımız kodları yapıştırıyor ve diyoruz ki git ve bu defada yine sürükleme ile ilgili olan işlemleri yaptır. Ancak bu defa arkadaşlar sürüklediğim kodlama yapısını bırakacağım. Resim üzerinde bazı değişiklikler yapacağım. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar enter kodlama yapısını kullanacağız. Ve burada arkadaşlar direkt olaraktan hangi resmin üzerine geldiysek buradaki fonksiyon değerini çalıştıracağız. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar buradaki image değeri değil de bu defa bırakacağımız resim değerini yakalayacağız. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar burada görmüş olduğumuz ID değerini yakalayacağız. Yani gördüğünüz gibi burada arkadaşlar yine bir tane div vardır ve bunun da ID değeri dz1'dir. Ve buradaki dz arkadaşlar drop zone değerinin kısaltmasıdır. Ve biz bu defa arkadaşlar buradaki ID'yi yakalayacağız ve buna göre farklı kodlamalar oluşturacağız.
Ve gördüğünüz gibi buradaki resmin sürüklenmediğini görebiliriz. Ve buradaki her kodun sürüklenip bırakma işleminde yine bu kod çalışacaktır. Biz farklı bir yere bunu bıraksak dahi yine buradaki arttırma işlemi yapılacaktır. Ancak biz sadece bu resme bir özellik atayabilmemiz için yine bunun ID'sini yakalamamız gerekir. Ve bu sebepten dolayı yine aynı şekilde fonksiyonumuzun içerisine girelim ve buradaki dz1 ID değerini yakalayalım. Ve üzerine geldiğimiz anda da buradaki counter'ın çalışmasını isteyelim. Tekrar yaptığımız değişikliği kaydediyor ve tekrar sayfamızı yeniliyoruz. Ve yine aynı şekilde sürükleme işlemine başladık arkadaşlar. Ve bu defa diyorum ki git ve buraya bırak resminin üzerine getir. Ve bunun üzerine getirdiğimiz anda arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki resmin arttırıldığını görebiliriz. Yani biz bunun üzerinde durduğumuz anda buradaki adet değeri artıyor. Ve çıktığımız anda ve tekrar geldiğimiz anda buradaki kodlar yine aynı şekilde değerlendiriliyor. Yani ben içeriye her girdiğimde buradaki fonksiyon çalışıyor ve benim için bu adet değerini arttırıyor. Ve buradaki her divin dışına çıkıp içerisine girme durumunda buradaki adet değeri artıyor. Ve bu sayede arkadaşlar içeriye nasıl girebildiğimizi de yine drag enter özelliğinden öğrenebiliriz. Ve yine aynı şekilde buradaki kodlama değerini kopyalayalım ve tekrar yapıştıralım. Ve yukarıda yazdığımız kodu yorum haline getirelim. Ve bu defa da arkadaşlar drag enter'ın ardından drag over özelliğini kullanalım. Ve burada arkadaşlar over değerini yazıyor ve daha sonrasında kodlamayı kaydediyorum. Ve tekrar arkadaşlar Opera'ya geçip sayfayı yenilediğimiz takdirde sayfanın yine orijinal hali gelecektir. Ve yine buradaki resmimizi arkadaşlar sürükleyip içeriye geldiğimiz anda bu defa resim üzerindeki hareket değerlerim sayılacaktır. Ve dışarıya çıktığım anda bu sayma işlemi sona erecektir. Tekrar ben bunun üzerine gelir isem ve içeride herhangi bir hareket yapar isem yine buradaki olay yakalanacaktır. Ve bu şekilde olayın adet değeri de yine aynı şekilde gösterilecektir. Ve siz de istediğiniz takdirde arkadaşlar bu şekildeki olayı yakalayabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar yine kendiniz farklı bir kod değeri yazabilir ve buradaki drag drop işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Ve bu defada diyelim ki arkadaşlar git ve burada yine drag over olarak bilinen bir tane kodun diğer versiyonunu yazdır. Ve burada arkadaşlar drag over'ın ardından diyeceğim ki git ve sadece bu defada drop özelliğini yazdır. Ve bu sayede arkadaşlar bırakma işlemini tespit edeceğim. Ve tekrar buradaki kodlamayı kaydediyorum ve yine sayfamı yeniliyorum.
Ve burada arkadaşlar resmimizi sürükledik ve içeriye geldik. Ve tekrar dışarıya çıktık. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmuyor. Ancak bunun üzerine bizim için arkadaşlar resim değeri bırakılır ise normal olarak buradaki sayaç devam etmeli. Ancak gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki sayaç artmadı. Biz buradaki resmi sürükledik, bıraktık, yine artmadı. Çünkü arkadaşlar bunun arttırılabilmesi için ikinci bir fonksiyon yazılmalı ve bu direkt olaraktan desteklenmelidir. Ve biz de bu sebepten dolayı diyeceğiz ki arkadaşlar git ve buradaki kodların üzerinde bir değişiklik yaptır. Ve bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde bir tane fonksiyon yazıyorum. Ve diyorum ki bu fonksiyonumun adı da handle drag over olsun. Ve buradan arkadaşlar diyelim ki handle drag over olarak bir tane fonksiyon yazalım. Ve yine içerisine bir tane e değeri yazıyor. Ve diyorum ki git ve bir tane if else yapısı kur. Ve burada arkadaşlar diyoruz ki sürükleme işlemi başladığı anda burada prevent default olarak değerlendirilen bir tane yapıyı getir. Ve bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde diyelim ki prevent default değerini getir ve bunun içerisinden gelen cevaba göre yeni bir işlem yaptır. Ve daha sonrasında dışarısına çıkıyorum arkadaşlar ve diyorum ki git ve e'nin içerisinde bulunan yine aynı özellik değerini kullan. Ve buradan arkadaşlar yine aynı şekilde prevent default değerini yazıyorum. Ve bu fonksiyonu tekrar çağıralım ve işlemi burada tamamlayalım. Hatta arkadaşlar bunun ardından desteklemeyen tarayıcılar için diyelim ki git ve geriye bir false değer döndür. Ve bu sayede arkadaşlar tarayıcı desteğini de sunmuş olalım. Ve buradaki drop'un ardından arkadaşlar diyeceğiz ki git ve yine aynı şekilde drag over özelliğini çalıştır. Ve yine buradaki drag over özelliğini arkadaşlar varsayılan olaraktan ifade edeceğiz. Ve bunun için kodlama değerini kopyalıyor ve tekrar yapıştırıyorum. Ve buradaki değerimizin arkadaşlar içerisinde bulunan fonksiyon değerinin içerisine diyorum ki handle drag event yerine handle drag over fonksiyonunu çalıştır. Ve bu sayede arkadaşlar içeride bulunacak ve bırakma işlemi anında buradaki sayma işlemine devam edecek. Tekrar buradaki kodlama değerini arkadaşlar kaydedelim ve yine aynı şekilde Opera'ya dönelim. Yine bu sayfayı arkadaşlar yenilediğimiz takdirde varsayılan sayfa değeri gelecektir. Yine aynı şekilde Yazılım Hocası resmini sürüklemeye başladım ve içeriye girdim. Ve gördüğünüz gibi bu defa sayma işlemi yerine şu anda benden bir bırakma işlemi istiyor. Ve ben bunun üzerine resmi bıraktığım anda buradaki sayma işlemi yapıldı. Eğer ki ben buradaki kodları sürükleyip başka bir yerde bıraksaydım bu benim için tespit edilmeyecekti. Ancak ben resmin üzerine gelip bunun içerisinde kodu bırakır isem gördüğünüz gibi sayma işlemine devam edecektir. Yani siz de istediğiniz takdirde sürükleme işlemini yapabilir ve bırakma işleminde yine bu event'ı yakalayabilirsiniz.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, sayma işlemi burada gerçekleşiyor ve gördüğünüz gibi adet değeri arttırılıyor. Evet arkadaşlar, siz de istediğiniz takdirde bu şekilde JavaScript kodları yazabilir ve Add Event Listener fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımımız ile birlikte farklı olayların nasıl keşfedildiğini öğrenmeye çalıştık. Ve sürükleme işleminin ardından bırakma işlemini, üzerine gelme işlemini, dışarıya çıkma işlemlerini farklı farklı inceledik. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde nesne bırakılan bölge ile çalışma yapısını inceleyeceğiz. Ve bırakma olmadan bölge ile nasıl çalışabildiğimizi anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.